Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarım, yani köyden arkadaşlarımla birlikte daha doğrusu e, gördüğünüz gibi Murder Mystery oynuyoruz. Yani katil kim oynuyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda bahçede doğduk. Bahçede doğmak en kötü şey değil. Daha çok en güzel şey. Çünkü bahçede doğunca herkes orada toplanıyor. Buradaki bahçemiz önemli arkadaşlar. Evet, masum çıktım. Masum muydum? Evet, masumdum. Ee, o zaman katil bul bulalım. Bu Şerif'in işi. Ben niye arıyorum? Evet arkadaşlar, eğer bu serinin devamını istiyorsanız ee, kaç like? Kaç like geçerse? beş like geçerse Murder Mystery'nin devamı gelecek arkadaşlar.
Beş.
Ee, burada bir ön, yani en sonki attığım Murder Mystery, yani kuzenimle oynadığım e, videoda e, eğer üç like geçerse bu serinin devamı gelecek demiştim ve kuzenimle aray- arayıp e, yapacağım yine öyle. Tabii kuzenim şu anda dışarıda. Ama o Çorum'da. Çorum'a gidenler böyle selam söylesin. Görmek istemiyorum. Katil kesin bu mavili. Maviş. Hep şirinleri, hep şirin, hep iyi kalpli olursan şirinleri görürsün demişler. Demek ki iyi kalpliyim ki şirinleri gördüm. Ne haber? Sen şey misin? Uykucu mu? Yok, uykucu şey değildi. Ee, şu Rapunzel diyeceğim ama Rapunzel <laughs> uykucu yok.
Uyuyan güzel.
Yok, o da değil. Ee, Şirinler'de bir tane uykucu mu? Yok, o şey değildi ya. Pamuk Prenses'te uykucu. Şerefim. Şerefsizim. <laughs> Şerif. Gel buraya. Tamam, kasabamız şerefsiz değilmiş. <laughs> Hiç de şerefli çıktı kasaba. Bak bak ben sana söylüyorum, kesin bu mavili. Uçursan beni şu diğer dünyaya. Uçur. Uçur. <laughs> Gitmek istiyorum ben diğer dünyaya. Yok, gönlü razı değil ona. Ölümüz var mı? Dur, şu kesin ölü. Yukarı çekeceğim. Bekle. Hemen şöyle. Arkadaşlar ben bir şey yapacaktım ama söylemeyeyim. Bir daha olursa eğer <laughs> o zaman yaparım. O zaman hemen onu açayım da. Ne olur ne olmaz. İnşallah murder olurum. Yani katil olurum. Tıs tıs. Havalarda uçan ben. Ve video iki dakika sürmüş. Ve yine masum olduk. Lanet masumluk. Bir şerif vereydim. Bir şerefsiz kalmaz olaydık. <laughs> Şerefsiz kaldık.
Süre sonra, daha doğrusu bir yıl sonra. Evet tamam, tam da şansımıza. Bu arada katil mi olduk? Ee, masum mu olduk bilmiyorum. Buradalar. Buradalar. Ben bir insan eliyim. Bak bu insan değil, bu robot. Bak şu insan, elleri insan eli. Bakayım. Şu da insan, bu robot. Şu kız robot. Şu kız. Ee, <laughs> şu son model bir robot. Şu. <laughs> Çıkamadım. Çıkamıyorum. Bakın bu son model bir robot. Okey. Let's go. Kapatma derler. <laughs> Allah senin bin belanı. <laughs> Bir çıkamadım gitti. Ay şu bıçağa bak, çok güzelmiş. Birazcık insan katliamı yapayım. Kıtırt. Kıtırt. Çov çov. Bak sana bir şey diyeyim bak, kesinlikle bu. Peki bak, kimin katil olduğunu söyleyeceğim. Şu kız katil. Acı anne. Baba. Anne. Burası, lan burası kadınlar tuvaleti. Niye giriyorsun erkekler tuvaleti şurada. <laughs> Kadınlar tuvaleti bakayım. Çıkar mısın? <laughs> Düştü. Adam nereye gitti? Oha lan burada gözü geçirdim mi vardı? Selam tatlım. <laughs> İyi ki de şu anda videodaymışız var ya.
Ay. Aynen, çok güzel oldu.
Ay.
<clears throat>
Burası kadınlar tuvaleti, erkekler tuvaleti yerine kadınlar tuvaleti. Orada da saklanıyor. Ey Allah'ım ya. Arkadaşlar biraz önce ne yaşandı onları yorumlara yazın. Evet arkadaşlar şimdi bölüm seçelim. Şu kız var ya bak, katil dediğim kızın farklısı çıktı. Aynısının farklısı çıktı. Katil şu kız dedim. Bari onu diyeydim. Ee, nokta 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 hangisini seçsem acaba? Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Yok bu çok konuşamadım. O zaman hadi biz bölümümüzü seçelim. Tavuk dansı, tavuk. Tavuk. <laughs> Tavuk dansı, ıptı ıptı. Arkadaşlar bu videoya gülenler yorumlara yazsın. Bence bir kısmı çok komikti. Hadi.
Evet, belediye başkanımız <laughs> konuşuyor. Evet, niye katil değilim ben? Git lan. <laughs> Burada belediye başkanının karşısında yerini mi kapmaya çalışıyordun? Belediye başkanınız konuşuyor. Evet, belediye başkanı olarak belediyenizi satın alıyorum. Evet, aldık. <laughs> Ne oldu biraz önce? <laughs> Ay. Çocuk ay yazmış. <laughs> Bu ne biçim bir olay? Silah sesi gelmedi. Katilin sesi gelmedi. Ne biçim bir olay oldu ya? Neyse yeniden seçelim. Video anca altı dakika sürmüş. Ben bu videoyu bayağı bir dakikalı yaptım. Dakikalı dakikalı. Aa dur, şu hastane daha güzel. Hastane. Aman ha, hastaneye gitmek, orada korona vardır. <laughs> Tamam, okey, bu iş burası seçildi. İstiyorsa bankada banka soygunu yaparız. <laughs> Çık. Tamam, kaldım. Hemen gir. Tamam. Adamcığım bak, bu da bir üst model bir robot. <laughs> Lan ben senin. <laughs> Aa, burası hastane mi? Yok değil. Çaktırmayın arkadaşlar. Çıkılmıyor, edilmiyor, girilmiyor. Böyle de olunmaz ki ama. Şaşırdınız değil mi oradan geçi olduğunu bilmiyordunuz değil mi? Siz daha bilmediğiniz bir sürü geçit var burada. Ben bir tane buldum. Tablonun içine saklanıyorsun. <laughs> Evet. Beni ne ittiriyorsun? Pis. Kor gelin gelin, korona var bugünlerde. Gelin koronaya gidelim. Lan korona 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 <laughs> korona korona. Kesin benimkini seçer bak, göreceksin sen. Şişt, göreceksin bak, kesinlikle benimkini seçer. Ne yapıyorsun sen burada? O yeraltı robotu. Ben seni şimdi <laughs> ne yapayım? Ve benim, benim, ben biraz önce hangi bölümü seçmiştim unuttum. Kız ve erkek tuvaleti aynı aynı anlamda. Hiç değilse burası öyle değil yani, erkekle kız girebiliyormuş. <laughs> Çıkar mısın? Şöyle. Düştüm mahpus dallarına. <laughs> Düştüm mahpus dalları. Bak bu sözü kesinlikle bunlar söylüyor. Düştüm mahpus dallarına, öğüt veren çok oldu. Uyuyayım biraz. Aa, burada geçit varmış. Wow. Kaçtım. Oh, oh. Ha, gelin. Abi bana bir çek yaz. Bekle. Burası boşmuş. La karı. <laughs> Şure. La adam. Şş, bana biraz çek yaz. Yok lan bu adam mı? Yok karıymış. La kadı. La kadı değil. La kadın. Bana bir çek yazar mısın? Maalesef adınızı söylemezseniz o, size çek yazamayız. Anlaşıldı mı o? Topla. La verin lan, onlar benim para. Topla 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 topla. Topla topla. Bu mahpus dalları. <laughs> Niye ben ortalıktaki paraları topladım acaba? Düştüm mahpus dallarına, öğüt veren çok oldu.
Düştüm mapusu damlarına, öğüt vereni bol olur.
Dallarına öğüt veren çok oldu.
Düştüm mapusu damlarına, öğüt vereni bol olur.
Bol olur.
Toplasın o öğütleri, buradan köye yol olur.
İnsan kesecektim. Gel lan buraya. Şş, gel gel. Şş, gel gel. Gel gel. Katilin gel gel. Yılan koynuna gel. Gel gel. Selam. <laughs> Lan gideyim de şu kızı öldüreyim bari. Ne yapayım ben de. La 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 la. <laughs> Sahla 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 yavrum sahla. La la la. Ha ha. <laughs> Ha ha. Ha ha. Bendeki de böyle bir yetenek. Ne yapayım? Nasıl oluyor o iş? La bir katil oldum. Onu da yaşattınız lan. Allah sizin belanız. Allah. Niye ben? <laughs> Niye? <laughs> Buyurun hanımefendi. Selam baba. <laughs> Selam. Canım babam benim. Canım karım benim. <laughs> Canım paracıklarım. <laughs> İlk defa bu kadar komik video. Kendim gibi edeceğim lo.
Neredesin Şerif? Şerif'i bulacağım. Baba! Kayınvalide! Öldürün beni.
Çikolata, çikolata, çikibon.
Çikolata çikolata.
Çikolata, çikolata, çikibon. Çikolata, çikolata, çikibon. You my sexy bon. Çikolata, çikolata, çikibon. Çikolata, çikolata, çikibon. Çikolata, çikolata, çikibon. You my sexy bon. Çikolata, çikolata aromalı. Sensin benim karamelim. Çikolata, çikolata, çikibon. You my sexy bon. Çikolata, çikolata aromalı. Sensin benim karamelim. Çikolata, çikolata, çikibon. You my sexy bon. Çikolata, çikolata, çikibon.
Limon çikolata.
Çikolata, çikolata, çikibon. Çikolata, çikolata, çikibon. You my sexy bon. Çikolata, çikolata aromalı. Sensin benim karamelim. Çikolata, çikolata, çikibon. You my sexy bon. Bye bye çikolata, çikolata, çikibon. Bye bye sensin benim aşkım. Bye bye çikolata, çikolata, çikibon. You my sexy bon. Bye bye çikolata, çikolata, çikibon. Bye bye sensin benim aşkım. Bye bye çikolata, çikolata, çikibon. You my sexy bon.
Yok kadar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hem komik hem saçma hem de e, oyun oynamış olduk arkadaşlarımla beraber.
Çikolata, çikolata, çikibon. Çikolata, çikolata, çikibon. Çikolata, çikolata, çikibon.
Eğer böyle
You my sexy bon.
<laughs> eğer böyle şeylerin devamını istiyorsunuz.
Çikolata, çikolata, çikibon. Çikolata, çikolata, çikibon.
E, eğer üç like geçerse bu serinin devamı gelecek.
Çikolata, çikolata, çikibon. You my sexy bon. Çikolata, çikolata aromalı.
Like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın.
Sensin benim karamelim. Çikolata, çikolata, çikibon.
Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
You my sexy bon.
Bay bay.
Çikolata, çikolata aromalı. Sensin benim karamelim.